Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir mutlak değerli eşitsizlik sorusu çözeceğiz. Ne demiştik eşitsizliklerde biz? Eğer sivri uçlar eşitsizliğe bakıyorsa, hemen daha doğrusu mutlak değere, hemen şunu yazabiliyordum ben. Eksi dört küçüktür x eksi iki küçüktür dört. Buradan her tarafa artı iki eklersem eksi iki küçüktür x küçüktür altı oldu. Aşağıda da yapıyorum aynı işlemi. Eksi yedi küçük eşittir iki y eksi bir küçük eşittir yedi. Her tarafa bir eklersem eksi altı küçük eşittir iki y küçük eşittir sekiz oldu. Bana x eksi iki y ifadesini alabileceği en küçük tam sayı değeri diyor. Eğer ki bana şurada gerçek değil de tam sayı deseydi o zaman gelir şurada değerleri bulurdum. Ama x ve y gerçel sayılar olduğu için şu ifadeyi benim elde etmem lazım. Evet, x'im elimde var. E, iki y de var. Ama bana eksi iki y'yi sormuş. O zaman ben geliyorum. Şunu şöyle şuradan çaldım. Şunu da şuradan çalıyorum. Ama şöyle şuraya çalıyorum bunu. Her tarafa eksiyle çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştirecek. Yani sekiz sola geçecek. Eksi iki y küçük eşittir altı oldu. Şimdi geldim bunu çaldım. Bunun altına yazdım. Tamam. Şimdi geliyorum her taraf tarafa toplama yapıyorum. Eksi on. Burada küçük eşittir var. Burada küçüktür var. Her zaman ikisinde de küçük eşittir varsa küçük eşittir yazabilirsin. Birinde bile yoksa onu yazamazsın. X eksi iki y. Aynı şekilde burası küçük, bura küçük eşittir, küçüktür diyorum. on iki. Alabileceği en küçük tam sayı değeri, alabileceği en küçük tam sayı değeri buradan eksi dokuz olduğu bariz şekilde görülüyor. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.